Herkese merhaba. Bugün sizlerle Roma savaşları oynayacağız. Yanımda Emin var. Konuş bakayım.
Merhaba dostum, bugün siz bugün birlikte.
Devam ediyoruz. Şimdi ben onun yaratıkları soracağım.
Hadi dostum.
Arkadaşlar bu haritayı ben yaptım. Ses ver.
Evet. Evet dostum, set veriyorum. Bu güzel bir harita.
Burada buna tıklayınca cadı geliyor. Buna tıklayınca baltalı köylü. Buna tıklayınca yağmacı. Buna tıklayınca kabuk. Şimdi kabuğu salıyorum ona. Bu haritayı ben yaptım. Şimdi onunla savaşacak. Dayak yiyor.
Oğlum canavar vuramıyorum. Bug geldi.
Şimdi kız.
Evet dostum.
Şimdi yeniden salıyor.
Oh no.
Emin de sunucu bağlantısı kesildi. Şimdi yeniden gelecek. Emin oyuna girdi. Şimdi birazdan yine savaşacak. Şimdi ona yaratıkları sarıyorum.
Sağ ol dostum.
Bir tane yağmacı, baltalı köylü, kabuk.
Dostum bir dakika, oyun kastı.
Ona bir yağmacı saldım. Evet, yağmacı öldürdü. Şimdi double triple salacağım. Hepsini salacağım.
Dostum hepsi fazla değil mi? Hepsi bana karşı bir de.
A of.
Dörde tek gidiyorum. Ananı.
Küfür etme.
Evet, bug'a geldi oyun. Gene düştüm.
Seni izliyoruz şimdi.
Kağıt bebek açık söyleyeyim.
Sol üstte ben varım böyle. Tatlış bir kostümüm var.
Büyücüyü de yendim.
Bağır bağır.
Evet dostlar, büyücüyü de yendim. Kolay aslında, çok da zor değil.
Şimdi sen kolayı göreceksin.
Arkamda mı?
Hayır. Ben vurdum.
Hadi.
Şöyle yapalım. Her şeyi salıyorum.
Dostum balta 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 balta, tamam.
Sen kolayı göreceksin.
Kola. Hayır, ben kola içmiyorum.
Hayır, kolayı göreceksin.
Göremiyorum ama. Dünyadan attılar beni. Beni göster.
Gittin sen.
Bak beni burada doğurursa ben ne yapayım?
Bana ne? Savaş.
Nasıl atılıyor?
Basıl top hepsini gelin.
Dünyadan düşüyorum. Şunu böyle baklı yapmasaydım.
Roma Savaşları videosu çok iyi. <laughs> Daha fazla gelmesini isterseniz like atın, like atın, like atın, like atın, like atın. Baka girin. Sen biteceksin şimdi. Sana cadı yollarsam sen bitersin. Kaç F P S alıyorsun?
Ee, yirmi bir F P S çok az. Ama hala oynanabilir yani, kötü de değil. Cadılar ölmeli. Öl cadı.
Sana yardım edeyim. Aa! Geber.
Sen niye savaşmıyorsun cidden ha?
Yardım ediyorum.
Tamam, öldü. Sana eşya vereyim de bana bir şeyler at. Kalkan falan. Olur mu?
Şimdi o bana topladığı bütün eşyaları verecek. Ben de ona göre ona eşya vereceğim.
Her şeyi at ki.
Ölüyorum. Al. Bayağı eşya var.
Hı.
Bana bir kalkan verirsen çok sevineceğim.
Oo. Bayağı eşya veriyor. Zaten kalkan vereceğim.
Bir de iyileşme iksiri güzel olur.
Kalkan ve kılıç veriyorum sana.
Elmas. Ver. Bir dakika. Kalkanı takayım.
Kalkan seni ölümsüz yaptı. Ve sana bir şey vereceğim daha.
Evet.
Ölümsüz. Heh.
Heh, ölümsüzlük totemi.
Al sana bundan da verdim.
O çok iyi.
Hı.
Aha, X P hemen basmalıyım.
Ona gerek yok, onu basma.
Bak bak bana göster. Yaşasın.
Tamam yeter, daha ne kadar basacaksın iksir? Öyle ata bayağı.
Ya aynen havaya mı atayım?
Tamam yeter. Yaratıkları çalalım, göreceksin. Geber. Ben şunu çalalım.
Lan.
Ortalığı tek atar sana.
Bana değil ama. Ben vuramıyorum, bekle. Kalkan çok işe yarıyor ya, yemin ediyorum.
Uf, sen kalk. Sen en güçlü yaratığı sana salacağım.
Wither mi?
Hayır, bitir sarsan bütün dünyayı yok eder lan. Bütün dünyayı. Demir golem salırsan ölürsün.
Yo. Bana o zaman dört tane toprak vermelisin. Demir golem salırsan. Veya dört tane. Dünyadan düştüm. Ne yapıyorsun? Ne salıyorsun bana?
Sen bittin oğlum.
Ne saldın? O kadar.
Baltalı köylü.
<laughs> Hemen.
Kalkan aldın artık, seni güçlendirir o.
Dostum. Bu kötü bir yardımdı. Kalkanım kırıldı he.
Ne yapayım?
Yeni kalkan. Sınırsız kalkan özelliği istiyorum.
Kalkan yolluyorum. Bütün her şeyi ver.
İki tane kalkan yolla.
Bütün her şeyi ver.
Kalkandan başka bir şey yollar mısın daha? Üç balta çıkardım. E, evet. Başka ne var? Şu var.
Kılıcı dağıt şu.
Eski al.
Ha, bunlara kalkanını alıyorsun zaten.
İki tane kalkan var.
Ve sana vereceğim şey
Buna şeye basar mısın? Sadakat. Sadakat.
basılmıyor.
Basılıyor ya. Bana o zaman örs ver.
Hayır.
Büyü ve örs ver.
Hayır, hayır, yasak. Sana verdim vereceğim kadar.
İyi. Bir tanesini alayım bari.
Sana yaratık oluyorum.
İşe yarıyor bu.
Biteceksin, biteceksin.
Zor biterim.
Oyuncu oyunda ya da amına bu. <laughs>
Dostum bak neredeyim. Ok atacağım buradan.
Çabuk arenaya gir yoksa seni oyundan atarım.
Ben ne yaptım?
Ben Roma kralıyım oğlum.
Oğlum sen Kıvanç kralısın.
Emin o nereye? On iki.
Yapma! Ya çok güzel bak buldum. <laughs> Bru.
Ha, okun. Bırak.
Bra evet.
Bırak. Sana bırak demek önemli oldu.
Dostum teke kaç giriyoruz ama gene de kazanıyorum.
Aa, ölüyorsun sürekli. Al bunlar senin hakkın.
Bana vurma. Ha, daha
Sana yardım edeyim, acıdım.
acımana sıçarım.
Bak tek attım.
Sen kreatifde balta mı attın sen bana?
Şimdi sana düşmanım. Yo.
Baltayı ne yapacağım ben oğlum? Al o zaman eşyalarımı vereyim.
Sesine sok.
Ananı avradını yeni fark ediyorum. Köşeden vuruyorum. Baltalılar. Eğil. Eğil. İksir verirsin değil mi? İyileşme iksiri.
Vermem.
Daha göndermen yeter mi?
Yetmez. Sana daha çok göndereceğim. Si.
Tek
Arkadan sesler gelebilir. Çünkü içeride çekmek zorundayım. Sonra internet çekmez falan. Oo.
büyücü savaş çok güzel.
on dakika olunca video bitecek. Aa, arkada çok fazla konuşma var. O yüzden bağırarak konuşmak zorundayım. Arkadaki konuşmaları sansürlüyorum. Aa. Hadi savaş Emin.
Ne verdin lan buraya? Bu ne?
Bok verdim. Onları yenince video biter.
E, yenmezsen ne olacak? Oğlum büyücü savaşları.
Video asla bitmeyecek.
Bak büyücü savaşları.
Hem de büyüdü. Oğlum şey ölümsüz totemi sol eline tak.
Oğlum kalkan daha çok işe yarıyor.
Ölümsüz olman lazım. Sana karşıyım Emin, sana saldırıyorum.
Ha oğlum ben kreatifte değilim ki.
Hayır. Sana şey yapıyorum. Onlara yardım ediyorum yani.
Neredesin sen?
Hadi. Savaş.
Düşündüğüm gibi olmadı.
Oğlum sen bittin ya.
Beni çekmiyorsun ki sen.
Seni çekiyorum.
Ne gönderiyorsun gene? Allah belanı.
Köşeden vurmaya çalışıyorum.
Nasıl da dayak yiyor.
Oğlum ne de ya, atıyorum. Ölmek çok kolay çünkü.
Sürekli ölüyorsun Emin yani. Anam. Of, götüne girdi. <laughs> Vindikatör. Senin şeyini çaldım.
Oğlum neden ben seni... Bak büyücü savaşları.
V S atıyorlar.
Hangisi kazanır?
Bu tabii ki de soldaki.
Ben şunları toplayayım bari.
Çünkü ben sağdakine yardım ediyorum. Hayır, soldakine yardım ediyorum. Oğlum ölmüyor lan. Sen nasıl büyücüsün? Sana yardım etmeyeceğim.
Nerede lan büyücü?
Öldü.
Ha, kazandım ama. Lan oğlum. Bir salmadın beni.
Video burada bitiyor. Bay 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 bay.